Menajer Ayşe Barım hakkında yürütülen soruşturma kapsamında savcılık makamı mütalasını açıkladı. Barım hakkında ağırlaştırılmış müebbet talep edildi. Ayrıntılar C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'da. Merve.
Evet Fulya Kalfa, halihazırda pek çok ünlü ismin menajerliğini yapan Ayşe Barım e, yargılandığı bir dava söz konusuydu. Neydi o? Gezi Parkı olayları döneminde Türkiye, Cumhur Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya teşebbüs suçunu işlediğine ilişkin yargılaması devam ediyordu Ayşe Barım'ın. iki yüz kırk sekiz gün cezaevinde tutuklu kaldıktan sonra Ayşe Barım sağlık sorunları gerekçesiyle ev hapsi ve yurt dışı çıkış yasağı uygulanması suretiyle tahliye edilmişti. Tutuksuz olarak yargılanmasına devam ediliyordu. Dün yarın da davanın karar duruşması var. Ayşe Barım son kez hakim karşısına çıkacak. O duruşma öncesi savcı ara mütalasını açıkladı. Menajer Ayşe Barım için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edildi. Bu kapsamda mütalaa, dört sayfalık mütalada menajer Ayşe Barım'ın Gezi Parkı eylemlerinin bir organizasyon dahilinde sistemli ve planlı şekilde yürütüldüğü, sanık Emine Ayşe Barım'ın da bu süreçte tüm bu halkın sempati duyarak kitleleri peşinden sürükleme potansiyeli yüksek olan sanatçı, oyuncular adına sanal medyada ve sahada irade göstererek planlama, organizasyon ve yönlendirme faaliyetinde bulunduğu, Gezi Parkı aktörleriyle önceye ilişkin hiçbir iletişim kaydı bulunmazken Gezi Parkı eylemlerinin hazırlık ve başlangıcı sürecinde de sık sık sistemli olarak irtibatlandığı, İlk kez Gezi Parkı eylemleri sürecinde yapılan bu görüşmelerinde hayatın olan akışı içerisinde tesadüfi gelişme olarak değerlendirilemeyeceği, burada bir parantez açalım. Burada yapmış olduğu görüşmeler Osman Kavala ve Mehmet Ali Alabora ile yapmış olduğu görüşmelere binaen bu ifade kullanılmış. Yine demokratik hak ve masum protesto gösterileri şeklinde lanse edilmesine rağmen asıl amacın yurt genelinde kaos ve kargaşa ortamının meydana getirilmesi ve bu şekilde de Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin ortadan kaldırılmasının amaçlandığı, Ayşe Barım'ın şirketine bağlı sanatçılar aracılığıyla sanal medya hesapları üzerinden Gezi kalkışmasının başından itibaren gösterilerin temel olarak örgütlendiği alan haline geldiği, hashtag gibi sistemli paylaşımların sağlandığı, böylece de sanatçılar camiası adına aktif rol üstlenerek sürecin yayılması kapsamında yönlendirme faaliyetinde bulunduğu ifade edildi. Yine aynı mütalada iletişim kayıtlarıyla uyumlu olarak sahip olduğu menajerlik şirketine bağlı sanatçılarla organize bir şekilde Gezi Parkı'nda buluştuğu, bu kişilerden bir kısım sanatçılar aracılığıyla da eylem çağrıları yaparak şiddet olaylarının tırmanmasına zemin hazırladığı, Gezi Parkı olaylarının sanatçılar hareketinde planlama, organizasyon ve yönlendirmesi için de kendisine bağlı oyuncuların etkin şekilde e, so, sanal medya hesaplarını ve eylemlere katılan sanatçıları sahada koordine ederek bu kargaşada Bu karmaşada sahada her daim terör eylemi gerçekleştirmeye hazır olduğu ifade edildi ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılması istendi.
Evet.
Karar duruşması yarın görülecek Fulya Kalkan.
Evet, takip ediyor olacağız. En sıcak gelişmeyi ekranlarınıza getirdik. Merve Tokaz anlattı.